Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalpli küçük porselen bir çerezlik bu. Buna uygun böyle ufak tatlış bir boyama yaptık. Bu da süs amaçlı kullanılabilir. Ee, bunlar e, vernikleniyor. Verniklendiği zaman da yıkanabiliyor. Ama tabii ki bulaşık makinesinde yıkamazsanız iyi olur. E, ama kullanım amaçlıdan ziyade süs amaçlı, dekor amaçlı düşünüyorum bu porselen tabakları. Onu da belirteyim. E, kumaş boyalarımızda da tişörtü soranlar olmuştu. Kumaş boyalarımızda da e, şey çıkma yapmıyor yıkanınca. Onu söyleyeyim. Arkasından ılık ütüyle ütülüyorsunuz tersinden. Ve yıkamada bir e, çıkma olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi takı malzemelerimi bu şekilde düzenledim. Bugün yine e, çok ilgi gören takı tasarımlarıyla başlayacağız. Bakalım günün ilk ürünü ne olacak? Ee, Facebook'ta görmüşsünüzdür. Facebook'ta takip edenler varsa yabancı arkadaşım çok olduğu için ya çoğalmaya başladığı için e, İngilizce'de bir açıklama yapmak durumunda kaldım. E, çünkü onlar da bilgi istiyorlar. Messenger'dan yazıyorlar. E, web sitesinde görüyorlar sanıyorum. E, yalnız Arap arkadaşlar için yapabileceğim bir şey yok. Ne onların e, yazdıklarını anlıyorum ne de ben bir şey söyleyebiliyorum. Onlar artık böyle şekilde izleyecekler linklerden. Yapabileceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.